Kimya Hocam ders kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün periyodik özelliklerin birinci dersinde atom yarıçapı ve iyonlaşma enerjisinden bahsedeceğiz. İlk olarak atom yarıçapından bahsedelim arkadaşlar. Elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerinin değişimi atom yarıçaplarına bağlıdır. Atom yarıçapı dediğimiz kavram atomun çekirdeğinden en dıştaki katmanına kadar olan uzaklıktır. Atomun çekirdeği, bu da çekirdeğin etrafındaki katmanlar olsun arkadaşlar. Çekirdeğinden en dıştaki katman arasındaki mesafeye biz atom yarıçapı deriz. Çoğu zaman atom yarıçapı kavramının yerine atom hacmi kavramı da kullanılır. Yani sorularda atom hacmini duyarsanız şaşırmayın. Aynı grupta yukarıdan aşağıya inildikçe atom yarıçapı artar. Aynı grupta yukarıdan aşağı inildikçe ne demek arkadaşlar? Periyot sayısı arttıkça atom yarıçapı artar diyoruz. Aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe atom yarıçapı azalır. Soldan sağa doğru gidildikçe ne demek arkadaşlar? Yani aynı periyotta grup numarası büyüdükçe atom yarıçapı azalır diyeceğiz. Bunu şuna benzetebiliriz. Bakın kalıcılık olsun diye. Kardan adama benzetebiliriz. Kardan adamın kafası küçük, gövdesi biraz daha büyük, ayak kısmı daha büyüktür. Ve bir de kardan adamın neyi vardır arkadaşlar? Havuçtan burnu vardır değil mi? Bakın yukarıdan aşağı indikçe çap ne oluyor? Büyüyor. Soldan sağa doğru gidildikçe çap ne oluyor arkadaşlar? Giderek küçülüyor. Bu şekilde aklımızda ne yapabiliriz? Tutabiliriz. Atom yarıçapı çok önemli. <clears throat> Peki soruları nasıl yapılır? Kalsiyum, magnezyum, berilyum atom yarıçaplarını karşılaştırın demiş. Arkadaşlar soruları yaparken şuna yapıyoruz. Bunların periyot ve grup numaralarını buluyoruz ve bu şekilde kıyaslama yapıyoruz. Öncelikle kalsiyumu yapalım. Kalsiyumun atom numarası 20. Yani proton sayısı 20 arkadaşlar. Nötr olduğu için elektron sayısı da 20 olacaktır. Hemen katman elektron dizilimini yazıyorum. 2, 8, 8, 2 şeklinde. Kaç tane katman var? 4 tane. O zaman diyorum ki 4. periyot. Son katmanında kaç elektron var? 2. 2A grubu diyorum. Bunu önceki derslerimizde zaten öğrenmiştik. Magnezyum ve berilyum için de aynısını yapıyorum arkadaşlar. Magnezyum için yaptığımda 2, 8, 2 şeklinde katman elektron dizilimini yazıyorum. 3 katman olduğu için 3. periyot. Son katmanında 2 elektron olduğu için 2A grubu diyorum. Berilyum için yaptığımda 2, 2 şeklinde katman elektron dizilimini yazıyoruz. 2 katman olduğu için 2. periyot ve son katmanında 2 elektron olduğu için 2A grubu diyorum. Şimdi baktığımızda arkadaşlar bakın hepsinin 2A grubunda olduğunu görüyoruz.
Ne demiştik? Aynı grupta yukarıdan aşağı inildikçe, yani periyot sayısı arttıkça atom yarıçapı artacaktır. Bakıyorum 4. periyot, 3. periyot, 2. periyot. Periyot numarası en fazla olan kim? Kalsiyum, sonra magnezyum, sonra berilyum. O zaman sıralamamız kalsiyum büyüktür, magnezyum o da büyüktür, berilyum şeklinde olacaktır. Diğer örneğimize baktığımızda fosfor, sodyum ve klor. Atom yarıçaplarını büyükten küçüğe sıralayın. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen periyot ve grup numaralarını buluyoruz. Öncelikle fosfor için bakalım. 2, 8, 5. 3 katman olduğu için 3. periyot. Son katmanında 5 elektron olduğu için 5A grubu diyorum. Aynı işlemi sodyum için yaptığımda 2, 8, 1 şeklinde sıralıyorum. 3 katman olduğu için 3. periyot. Son katmanında 1 elektron olduğu için 1A grubu diyorum. Klor için yaptığımda 2, 8, 7 şeklinde katman elektron dizilimini yazıyorum. 3 katman olduğu için 3. periyot. Son katmanında 7 elektron olduğu için 7A grubu diyorum. Şimdi baktığımızda arkadaşlar hepsinin periyot numarasını 3 olarak görüyoruz. Peki periyot numarası aynıysa ne yapıyorduk? Soldan sağa doğru atom hacmi ne yapıyordu arkadaşlar? Azalıyordu. O zaman bakıyorum 5A grubu, 1A grubu, 7A grubu. 7A grubunun en küçük hacimde, 1A grubunun da en büyük hacimde olmasını bekliyorum değil mi? Kardan adamdan hemen hatırlayalım arkadaşlar. Kardan adamın kafası küçük, gövdesi büyük. Ayak kısmı daha büyüktü. Bir de ne vardı? Havucu vardı. Bakın soldan sağa doğru havuç ne yapıyordu arkadaşlar? Küçülüyordu. O zaman 7A grubunun en küçük, 1A grubunun en büyük olmasını istiyoruz. O zaman sodyumun en büyük, sonra fosfor, sonra klor şeklinde ne yapacaktır arkadaşlar? Sıralanacaktır. Nötr bir atom elektron verdiğinde çapı küçülür. Elektron aldığında ise çapı büyür. Bunu insana benzetebiliriz. İnsan diyet yaptığında zayıflar değil mi? Çapı küçülür. Çok fazla yemek yerse de ne yapar arkadaşlar? Şişmanlar, çapı büyür. O zaman bir atom elektron verdiğinde ne olacaktır arkadaşlar? Çapı küçülecektir. Yani nötr halinin çapı iyonlaşmış halinin çapından daha büyük olacaktır. Bir atom elektron aldığında da ne olacaktır arkadaşlar? Çapı büyüyecektir. Aslında bunun mantığı şuradan geliyor. Bakın lityumun nötr halde 3 elektronu var. Bir tane elektronu verdiğinde kaç elektronu kalır arkadaşlar? 2 elektronu kalır. Gördüğünüz gibi çekirdekteki 3 proton 2 elektronu daha fazla çekecektir. Dolayısıyla çapı küçülecektir. Flor nötr halde 9 tane elektronu vardır. Bir tane elektron aldığında 10 tane elektron olacak. Çekirdekteki 9 proton bu sefer 10 tane elektron çekmekte zorlaşacak ve çapı ne yapacaktır arkadaşlar? Büyüyecektir diyoruz. Peki bunun sorularını nasıl yapıyoruz? Bakın şimdi magnezyum, sodyum ve flor iyonları var. Çaplarını büyükten küçüğe sıralayın demiş. Yapacağımız işlem şu. Hemen elektron sayılarını bulacağız. Bakın 12 tane elektronu varmış. 2 tanesini vermiş. Kaç tane elektron kalır arkadaşlar? 10 tane elektron. Sodyumun 11 tane elektronu var nötr halde. Bir tanesini vermiş, 10 tane elektron kalmış.
Florun 9 tane elektronu var nötralde. Bir tane almış, 10 tane elektron. Hepsinin 10 tane. Şimdi periyot ve grup numarasını bulmanın bize bir faydası yok. Neye bakacağız? Elektron almış mı, vermiş mi? Elektron almışsa çapı büyür, vermişse çapı küçülür. Bakıyorum vermiş, vermiş, almış. Ha, bu almışsa en büyük çap kimin olacaktır arkadaşlar? Flor iyonunun olacaktır değil mi? Peki hocam bunların ikisi de vermiş. Bunları nasıl kıyaslayacağız? Arkadaşlar ne kadar çok verirse çapı o kadar ne olur? Küçülür. Bakın bu iki tane vermiş, bu bir tane vermiş. O zaman bunun çapı en küçük olacaktır. Demek ki florun çapı en büyük, sonra sodyumun, sonra da magnezyum iyonunun çapı olacaktır. Yani en küçük magnezyum iyonu, en büyük florür iyonu olacaktır. Bilmemiz gereken diğer önemli bir periyodik özellik de iyonlaşma enerjisi. Zaten sınavlarda arkadaşlar en fazla atom yarıçapı ve iyonlaşma enerjisinden soru gelecektir. Gaz halindeki nötr bir atomdan, bakın gaz halinde ve nötr bir atomdan bir elektron koparılması için gerekli enerjiye biz birinci iyonlaşma enerjisi diyoruz. Gördüğünüz gibi gaz halindeki X atomundan bir elektron koparmışız. İşte bu bir elektronu koparmak için ne vermemiz lazım? Atoma enerji vermemiz lazım. Bu enerjiye birinci iyonlaşma enerjisi diyoruz. İyonlaşma enerjisi endotermik, yani ısı alan bir olaydır. Bir atomun elektron sayısı kadar iyonlaşma enerjisi vardır. Hocam bu ne demek? Örneğin arkadaşlar nötr halde oksijenin 8 tane elektronu vardır. 8 tane elektronu varsa 8 tane de ne vardır? İyonlaşma enerjisi vardır. Nötr halde hidrojenin bir tane elektronu vardır. O zaman hidrojenin bir tane neyi vardır arkadaşlar? İyonlaşma enerjisi vardır diyoruz. Nötr bir atomdan bir elektron koparmak için verilmesi gereken enerjiye biz ne diyoruz arkadaşlar? Birinci iyonlaşma enerjisi diyoruz. Şimdi nötr halden bir atomdan bir elektron kopardık ve X artı, artı bir yüklü bir iyon haline dönüştürdük. İşte bu artı bir yüklü bir iyondan bir elektron daha koparmak isterseniz vermeniz gereken enerjiye ikinci iyonlaşma enerjisi, artı 2 yüklü bir iyondan bir elektron daha koparmak isterseniz vermeniz gereken enerjiye üçüncü iyonlaşma enerjisi denir. Peki hocam bu iyonlaşma enerjileri nasıl, yani büyüklük küçüklük bakımından nasıldır derseniz, şimdi siz bir atomdan bir elektron kopardığınızda çapı ne olur? Küçülür. Çapı küçüldüğünde çekirdeğin çekim kuvveti ne yapar arkadaşlar? Artar. Yeni bir elektron koparmak ne yapacaktır? Zorlaşacaktır. Yani ikinci iyonlaşma enerjisi her zaman birinci iyonlaşma enerjisinden daha büyük olacaktır. Üçüncü iyonlaşma enerjisi her zaman ikinci ve birinci iyonlaşma enerjisinden daha büyük olacaktır diyoruz. Yani sıralamamız arkadaşlar, iyonlaşma enerjisi 1 her zaman iyonlaşma enerjisi 2'den, iyonlaşma enerjisi 2 her zaman iyonlaşma enerjisi 3'ten daha küçük olacaktır. Hocam peki bir elektron daha koparsak enerjimiz varsa dördüncü iyonlaşma enerjisi de üçüncü iyonlaşma enerjisinden büyük olur mu? Evet arkadaşlar, daima sıralama bu şekilde olacaktır.
Peki grup ve periyotlarda iyonlaşma enerjisi nasıl değişir? Bakın arkadaşlar, aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe iyonlaşma enerjisi azalır. Kimin tam tersi? Atom yarıçapının tam tersi. Neden? Yukarıdan aşağıya inildikçe kardan adamı hatırlayın. Atom yarıçapı artıyordu. İşte iyonlaşma enerjisi de ne yapıyor? Azalıyor. Soldan sağa doğru gidildikçe aynı periyotta genellikle iyonlaşma enerjisi artar diyoruz. Neden genellikle dedik? Şimdi onu açıklayacağız arkadaşlar. Soldan sağa doğru gidildiğinde grup numaraları nasıl değişir? 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A şeklinde değişecektir değil mi? Ne dedik? Genellikle soldan sağa doğru iyonlaşma enerjisi artar. Ancak burada bir istisna var arkadaşlar. Bakın 3A ve 2A, 5A ve 6A yer değiştirir. Sebebi 2A ve 5A'nın küresel simetriye uymasıdır arkadaşlar. Bunu ilerleyen sınıflarda göreceksiniz. Küresel simetri atoma ekstra bir kararlılık kazandırır. Ekstra kararlılık kazandırdığında elektron kaybetmek ister mi? İstemez. Dolayısıyla iyonlaşma enerjisi 2A'nın 3A'dan, 5A'nın da 6A'dan daha fazla olacaktır. O zaman sıralamamız nasıl olacak? 1A en küçük olacak, 8A en büyük olacaktır. Ancak arasında arkadaşlar ufak bir değişiklik var. Bakın normalde buraya 2A gelmesi gerekirken buraya 3A gelecek, buraya 2A, 4A, buraya 5A gelmesi gerekirken 6A gelecek, buraya 5A gelecek ve buraya da 7A gelecek. Aslında şöyle yapabilirsiniz. Normal sıralamayı yazarsınız 1'den 8'e kadar 2 ile 3'ün 5 ile 6'nın yerini değiştirirsiniz. Biz buna 3 aşağı 5 yukarı kuralı da deriz arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Sodyum, neon, magnezyum ve alüminyum elementlerinin birinci iyonlaşma enerjilerini büyükten küçüğe sıralayın. Arkadaşlar birinci iyonlaşma enerjileri dediği zaman biz bu atomların nötr haline bakacağız. Yani sodyum 11, neon 10, magnezyum 12, alüminyum 13 nötr hallerinin elektron dizilimlerine bakacağız. Ve periyot ve grup numaralarını bulacağız. Hemen bulalım. 2, 8, 1 şeklinde katman elektron dizilimi yazdığımda 3 katman olduğu için 3. periyot, son katmanında 1 elektron olduğu için 1A grubu diyorum. Aynı işlemi neona yaptığımda bakın 2, 8 şeklinde yazıyorum. 2 katman olduğu için 2. periyot. İkinci katmanda 8 elektron olduğu için 8A grubu diyorum. Magnezyum için yaptığımda 2, 8, 2 şeklinde olacaktır. 3 katman 3. periyot.
Son katmanında 2 elektron olduğu için 2A grubu diyorum. Alüminyum için yaptığımda 2, 8, 3 şeklinde olacaktır. 3. periyot. Son katmanında 3 elektron olduğu için 3A grubu diyorum. İlk olarak arkadaşlar periyot numarasına bakacağız. Periyot numarası ne kadar küçükse iyonlaşma enerjisi o kadar büyüktür. Ne dedik? Aynı grupta yukarıdan aşağı inildikçe, yani periyot sayısı arttıkça iyonlaşma enerjisi azalır demiştik. Hemen bakıyorum. 3. periyot, 2. periyot, 3. periyot, 3. periyot. Bakın arada ne var bir tane? 2. periyot. Demek ki neonun iyonlaşma enerjisi en büyük olacaktır. Şimdi 3. periyotlar arasında kıyaslamayı nasıl yapacağız? Ne dedik arkadaşlar? Aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe genellikle, her zaman değil bakın, genellikle İyonlaşma enerjisi artar. Neden genellikle dedik arkadaşlar? Çünkü 3 aşağı 5 yukarı kuralı vardı değil mi? Yani 2A ile 3A, 5A ile de 6A yer değiştiriyordu. Bakıyorum arkadaşlar. 1A, 2A, 3A. 2A ile 3A olduğuna göre bunlar yer değiştirecek. Yani magnezyum alüminyumdan daha büyük olacak. Ancak sodyum zaten en küçük olacaktır. O zaman sıralamamız ne olacak arkadaşlar? Neondan sonra. Neondan sonra 2A grubunda bulunan magnezyum. Daha sonra alüminyum, en küçük de sodyum gelecektir. İşte birinci iyonlaşma enerjisi sıralamamız bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Grafik soruları da vardır arkadaşlar bununla ilgili ve çok kolaydır. Nasıl yapacağımıza hemen bakalım. Yeşille yapalım bunu da. İkinci periyotta bulunan atomların birinci iyonlaşma enerjisi ve atom numarası grafiği verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bakıyoruz arkadaşlar, birinci iyonlaşma enerjisi, atom numarası grafiği. Şimdi dikkat ederseniz burada hörgüçler var değil mi? Bu hörgüçleri gördüğümüzde aklımıza ne gelecek? 3 aşağı 5 yukarı kuralı. Yani burası Z 3A olacak, Q 5A olacak arkadaşlar. Diğerlerini sıraladığımızda bakın 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A, 8A şeklinde ne yapabiliriz? Sıralayabiliriz. Çünkü 8A'nın iyonlaşma enerjisi en büyük, 1A'nın iyonlaşma enerjisi en küçük olacaktır. Ki bunların hepsi aynı periyottadır arkadaşlar. İkinci periyotta. Şimdi ne diyor? Y'nin değerlik elektron sayısı Z'den büyüktür. Hemen Y'ye bakalım arkadaşlar. Y 2A'da, Z 3A'da. Y'nin değerlik elektron sayısı 2, Z'nin 3'tür. O zaman Y'nin değerlik elektron sayısının Z'den büyük olma şansı yoktur. A'nın yarıçapı en küçüktür. A'ya bakalım arkadaşlar. 8A grubunda. Şimdi ne demiştik? Aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe yarıçap küçülür. Çünkü çekirdekteki proton sayısı artar. O zaman A'nın yarıçapı en küçüktür. Doğrudur. Zaten arkadaşlar A'nın iyonlaşma enerjisi en büyük olduğuna göre yarıçapı en küçük olacaktır.
X'in atom numarası 3'tür. X'e bakalım arkadaşlar. Ne demiştik? İkinci periyot 1A grubu elementi değil mi? Şimdi X ikinci periyot 1A grubu elementi ise X'in iki tane katmanı olmak zorunda değil mi? Katman sayısı bana periyodu verecekti. 1A grubu dediğine göre son yörüngede de 1 elektron olacak. Ben son yörüngeyi yazabilmem için ilk yörüngeye kaç tane elektron yazmam lazım? 2 tane elektron yazmam lazım. Şimdi topladığımda 2 artı 1 3. Demek ki X'in atom numarası 3 olacaktır. Doğru bir ifadedir. 2 ile 3 doğrudur diyoruz. Elementlerin iyonlaşma enerjisindeki artış miktarına bakarak arkadaşlar grup ve değerlik elektron sayıları tespit edilebilir. Tabii ki bunlar A grupları için geçerlidir. A grubu örneğimize bakalım. A grubunda yer alan X, Y, Z elementlerinin ilk 4 iyonlaşma enerjileri verilmiştir. Değerlik elektron sayıları ve grup numaralarını bulunuz. Peki hocam, elementlerin iyonlaşma enerjilerindeki artış miktarına bakarak nasıl grup ve değerlik elektron sayısı bulunur? Arkadaşlar mantığı şuradan gelir. Ardışık iki iyonlaşma enerjisi arasındaki fark 4 kat ve daha fazlaysa sıçrama nerede meydana geliyorsa o iyonlaşma enerjisi o elementin grup ve değerlik elektron sayısını verir. Bakın şimdi X elementi için bakalım. Birinci iyonlaşma enerjisi 125. İkinci iyonlaşma enerjisi 400. Yaklaşık olarak 3-3,5 kat arkadaşlar. Devam ediyorum. Üçüncü iyonlaşma enerjisi 600. Bakın 2 ile 3'ün arasındaki fark kaç? 1,5 kat. Devam ediyorum. Üçüncü iyonlaşma enerjisi ile dördüncü iyonlaşma enerjisine bakıyorum. 600'den 3000. Yaklaşık olarak 5 kat arkadaşlar. Bakın 600'den birden kaça çıkmış? 3050'ye çıkmış. Hangi iyonlaşma enerjisinde sıçrama meydana gelmiş? Üçüncü iyonlaşma enerjisinde. O zaman diyorum ki X'in değerlik elektron sayısı 3'tür. Değerlik elektron sayısı 3 ve A grubu olduğu için X 3A grubunda yer alır diyorum. Aynı işlemi Y için de yapıyorum arkadaşlar. Bakın 170'ten 350'ye yaklaşık 2 katlık bir sıçrama meydana gelmiş. 350'den 1900'e bakın yaklaşık olarak 5,5-6 kat bir sıçrama meydana gelmiş. Hocam sıçrama nerede meydana gelmişti? İkinci iyonlaşma enerjisinde meydana geldi. O zaman değerlik elektron sayısı 2'dir diyorum. A grubu olduğu için 2A grubunda diyoruz arkadaşlar. Z'ye bakalım.
Bakın Z'yi de farklı bir renkte kalemle yapayım. Yeşille yapalım. Birinci iyonlaşma enerjisi 215. Peki ikinciye bakıyorum. 430. Yaklaşık 2 kat. 2 kat bizi ilgilendirmiyor. 4 ve üstü katlar bizi ilgilendiriyor. 430'dan 3800 arkadaşlar. Yaklaşık olarak 9 kat artış meydana gelmiş. Peki 9 kat artış hangi iyonlaşma enerjisinden sonra meydana gelmiş? İkinciden sonra meydana gelmiş. O zaman diyorum ki değerlik elektron sayısı Z'nin 2'dir. A grubu olduğu için de 2A grubunda yer alır. İşte arkadaşlar iyonlaşma enerjilerine bakarak biz elementlerin değerlik elektron sayısı ve gruplarını belirleyebiliriz.